Medley'den ilk düdük, maça Twente başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. İşaretini verdi Medley. Flap geldi. Flap vuruşunu yaptı dışarıya. İsmail. Sağda Kent boş.
Kent boş.
İsmail solu düşündü. Tadic indirdi. Sampsted karşısında Tadic destek bekliyor. Vuruş geldi kaleye doğru. Unnerstall, Szymanski bu arada, düzeltiyorum özür dileyerek. Ferdi bu kez çizgide aldı. Tadic iç koridorda hareketli. Ferdi baktı kaleye. Ferdi vuruşunu yaptı Unnerstall. Sampsted. Flap. Flap yerden bıraktı. Stein. Şimdi Ugalde boş. Ugalde direkten döndü, ikinci pozisyon. Top ağlarda. Ferdi onu görmek istedi. Yatarak müdahale, top Batshuayi'de.
Şimdi.
Solda Tadic. Kent ve Szymanski hareketlendi içeriye. Tadic çekti. Sıyrıldı. Tadic havalandırdığı yerde savunma var. Kıyolo. Stein. Batshuayi aldı topu. Batshuayi pası istediği gibi olmadı ancak Szymanski'nin çabası. Top yine bizde. Kalabalık geldik. Szymanski bekletmeden orta korner. İşte biraz önce İrfan Can Eğribayat'ın harika kurtarışları. Bu birincisi, ardından Flap. Bu vuruşta yine İrfan Can. Bravo İrfan Can Eğribayat. Pröpper. Fred. Fred bir bacak arası. Fred ayakta da kaldı. Fred bıraktı. İsmail. Mert Müldür. Fred. Fred nefis sıyrıldı. Fred yerden bıraktı. Korner.
Hadi biraz ritim bulalım.
Belini kırdı rakibin adeta orada Fred. Fred tekrar sağa bırakıyor. Szymanski kalabalık içerisi. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol!
Gol!
Oosterwolde! Oosterwolde ceza sahası dışından kafa golü attı.
Yani aslında Szymanski istediği gibi vuramadı gibi gözüktü ama oradan inanılmaz bir kafa vuruşu.
Biraz, biraz içerideymiş ama.
Bak dışarıdan falso oluyor. Gidişe bak.
Evet. Bunalttık, bunalttık. Mert dokundu. Mert Müldür aldı önüne, kart olması lazım.
Kart, kart.
Kart olması lazım.
Rengi de tartışılır.
Reher sarı kart. Karttan çok bir farkı var mı?
Bence
Kırmızı karttan. Baldırına ve izleyecek. İzleyecek. Demiştin Engin Kehale. Ben kendimi duyamıyorum. İzledi.
Şimdi sarı kart iptal olsun. Reher arıyor Medley. Var işaretini yaptı. Sarıyı çıkarttı cebinden. Sarı kart yok. Sarı kart yok Reher.
Ya uzağa gidince karttan kaçamıyorsun.
Çünkü Reher atıldı. Kırmızı kartı gördü Reher. Twente on kişi. Golü atalım ilk yarı bitmeden. Topuk pası Tadic. İsmail yatırdı rakibi. Orta kaleci.
Bir daha Tadic.
İlk yarıda ve ilk yarı bitiyor. Fenerbahçe bir, Twente bir ilk yarı sonucu ama ikinci yarıda baskılı bir futbolla goller gelsin. Bir kez daha başarılar Fenerbahçe, ikinci yarıya başladık. İsmail dibine girdi topun, çok iyi pas. İrfan Can aldı. Offside bayrağı kalkmadı. İrfan Can arkaya doğru Batshuayi! Offside! Offside! Bayrak şimdi kalktı, offside ama bakalım. Sağ kanattan Osayi gidiyor. Osayi baktı içeriye. Şimdi destek bekledi Osayi. üç Twenteli arasında kaybetmedi. İrfan Can, İsmail istedi topu. Aldı. İsmail. Osayi boş. Osayi Samuel. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç. Osayi Samuel çevirdi. Szymański!
Mükemmel gol.
Devam ediyor gollere. Devam ediyor skor yapmaya. Szymański öndeyiz.
Bu adamın da böyle bir huyu var. Atıyor.
Atıyor. Atıyor. Bu maç öncesinde iki yüz elli dakika üç gol üç asist. Burada altmış dakika oldu. üç yüz on dakika dört gol. Yaklaşık kırk beş dakikada bir gole direkt katkı. Daha ne olsun?
Ama başından sonuna yani orada Osayi Samuel, İrfan Can ikiye biri, çizgiye inme, arkaya pas, sağ ayakla ters ayakla beklenmeden temiz son vuruş. Kusursuz set oyunu.
Fenerbahçe taraftarının yeni sevgilisi. üç yüz on dakika forma giydi. dört gol dört asist. kırk dakikadan daha az bir sürede bir gole katkı yapıyor. Szymański. Ferdi. Tadic çok güzel bıraktı Ferdi'ye. Atalım üçü, Ferdi çevirdi, İrfan Can! İrfan Can Kahveci! üç bir.
Fenerbahçe karbon kopyayı sağdan sola çevirdi.
Biraz önce Osayi ile İrfan Can'ın verkaçı. Şimdi Tadic'le Ferdi'nin verkaçı. Asist Ferdi'den, gol İrfan Can'dan. üç bir.
Ya Batshuayi de beklemiş orada topu ama o kadar doğru koşu, doğru. Gerçekten birbirinin kopyası, sağlı sollu iki gol attı Fenerbahçe. Rakibi yorarak, oyunun yönünü değiştirerek.
Hilhers. Ferdi. Tadic. Samstedt daha yakın. Tadic'in presi. Top bizde. Tadic hemen kullandı. Dzeko hareketli. Dzeko, Szymański içeriye koştu. Dzeko görür mü onu? Çevirdi. Açtı top Szymański. İrfan Can. İrfan Can! Göstere göstere atıyor. Duble İrfan Can'dan. dört bir. İşte şimdi çok rahatız. En tepeye de
Dušan Tadic ve Edin Dzeko.
taçtan offside olmuyor. Dzeko bunun tabii ki farkında. Çevirdi. İrfan Can iki dokunuş. Osayi Samuel bekledi.
Dzeko var arkada.
İrfan Can'ı buldu. İrfan Can çevirdi. Osayi'ye sekti. Osayi yerde penaltı olması lazım. Penaltı. Penaltı. Tadic ve gol. beş bir. beş bir. Artık kapatıyoruz turu. Tadic on fire'la biten bir gece. Fenerbahçe beş, Twente bir.